Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah.
Ben de Akın. Bugün size otomatik şeker kamışı toplama makinesini göstereceğiz. Yapımı oldukça basit ve kolay. Başlıyorum. Öncelikle 8 küp bir alan kazıyorsunuz.
Blok.
Sonra bir boşluk bırakıp taş koyuyorsunuz. Yanına bu şekilde bir tane daha koyuyoruz. Aynı işlemi karşı tarafa yapıyoruz.
Galiba buraya su koyacağız.
Aynen.
Ha, ben de ilk defa görüyorum zaten.
Daha sonra yapışkan pistonları böyle üst üste diziyoruz.
Ha, buraya da böyle taş koyuyoruz değil mi?
Nereye? Hı.
Böyle. Tamam.
Böyle bu şekilde. Survival modda da kullanabilirsiniz bunu. Şu şekilde taşla kapatıyoruz.
Yani zaten çok kolay bir şey. İşlemi çözdüm zaten.
Şeker kamışlarını eksene Abdullah.
Bir tane versen yetiyor zaten.
Şuraya kadar büyüt. Taşın bittiği yere kadar büyüt.
Tamam. Böyle bayağı uzadı diyelim. Sadece en alttakiler kalıyor. Diğerlerini kırıp atıyor.
Hı. Böyle yapıyoruz. Şurayla eşit olması lazım. Kızıltaş meşalesini böyle sıra sıra koyuyoruz. Hepsinin açılması gerek. Tüh, keşke en son koysaydın Abdullah şeker kamışları.
Böyle daha da yükselse de yani kırıyor.
Aynı işlem. Burada yapıyoruz aynı işlemi.
Bak ya, yine kıracak tüm hepsini.
Bu şekilde redstone'ları yerleştiriyoruz. Şöyle yapalım. Olmadı.
Bir şey beceremiyorsun ya.
Sisle. Yine olmadı. Küfür ediyorum.
Ha dur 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 dur. Dur ben onu biliyorum nasıl yapılacağını. Sen koymayı bilmiyorsun oğlum. Kapat onu. Çık. Şimdi yap.
<laughs> Öteki kapanmadı.
Ha dur. Al.
Evet. Abdullah'a yardımından dolayı teşekkür ediyoruz. Eksene şunları.
Dur. Böyle istediğiniz kadar büyüyebilir bu. Sonuçta kırılınca hepsi birden kökten düşüyor. Böyle.
Kaçta bitiyor bu ya? Neyse.
Sen niye kırdın burayı ki?
Bir şey yapacaktım da. İşte böyle toplanıyor. Şu alttakiler kaldığı için tekrar büyüyorlar onlar. Büyüdükten sonra ne yapıyorsunuz? Tekrar toplanıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.